Çok zorlu bir deplasman. Bir maçı önden değerlendirmesiniz.
Yani maç güzeldi. Her yönüyle güzeldi. Öyle maçın kaderini değiştirecek pozisyonlar da olmadı. Hakem de bence güzel bir maç yönetti. Ama tek eksik goldü. Futbol şov yapacaksak futbolu gol atılması lazım. Onu becerebilseydi iki takım, bol gollü beraberlik de olsaydı daha da güzel olurdu. Herhalde futbol severlere güzel bir maç izlettirmiş olurduk ama buna rağmen mücadelesi en üst seviyede olan bir maçtı yani.
Maç anında birçok gerginlik oldu. Aslında o gerginlikler hakkında.
Ya tabii yani germemek lazım ortalığı. Yani bizim yukarıdan birileri su atıyor. Atma, döndüm niye atıyorsunuz diyorum yani. Aşağıdan yedek kulübesinden kadroda olmayan oyunculardan ayağa kalkıp tahrik etmeye çalışanlar oldu. Oturun dedim yani. Her tarafa müdahale etmeye çalışıyoruz. Ne yapalım?
Hakemin genel olarak performansı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Genel olarak iyiydi. Yani böyle maçın kaderini etkileyecek bir şey olmadı. Yani çünkü Fenerbahçeli yöneticiler de onu biraz önce sohbet ettik. Onlar da aynı kararda. Yani çünkü öyle bir penaltı, bir kesme bilmem ne, kırmızı kart. Ha belki Kevin Rodriguez'i o arkadan tuttuğu belki bir sarı kartla cezalandırabilirdi. Belki o eksik kaldı ama maçın kaderini değiştirecek bir olay olmadı yani.
Başkanım, zeminle alakalı ne düşünüyorsunuz? Zemin biraz sanki.
Ya tabii burada iki takım oynuyor. Maalesef Cuma günü akşam Adanaspor oynadı. 47 saat sonra ikinci maça çıkıyorsun. Bir de öyle değerli ayaklar geliyor ki yani buradan bir sakatlık olursa neredeyse sahanın belki bir yıl, iki yıllık masrafına eşdeğer bir gider olur. Maalesef böyle sıkıntılar oluyor. Yani Spor Bakanlığı buna bir an önce bir çözüm bulması lazım. Ben geçen Sayın Bakanımla da görüştüm. Adana'ya 15 bin kişilik en az bir stat yapılması lazım. Çünkü Adana FK var, Adana Spor var. Bir de Adana Demirspor var. Alttan da gelen daha amatörden de gelecek, 3. lige çıkacak bir iki tane takım var. Öyle görünüyor. Yani tek stat kaldırmıyor. Yani sakatlıklara da sebep verir. Lütfen özellikle rica ediyorum Sayın Bakanımdan bir an önce buraya el atıp buraya en az 10-15 bin kişilik bir ilave bir stat yapılması lazım.
Başkanım, son olarak 6'da 6 ile devam ediyor Adanaspor iç sahada. İlk defa bir puan kaybı yaşandı ama bu da Fenerbahçe.
Ama yenilmedik.
Evet, namağlup devam ediyor Adana.
Önemli olan yenilmemekti. Yani şimdi ilk ikiye bakıyorsunuz aynı puan. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı da aynı puan. Eğer bir puan kaybetmiş olsaydık, 0 puan olsaydık altıncıydık. Bugün üçüncüyüz, yerimizi koruduk. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
İyi yayınlar diliyorum.
Welcome all before we start directly with a comment about the match.
Yeah, good evening, everybody. I think that the first 20 minutes, Fenerbahçe was better than us in the game. But after the 20 minutes, I think that we could get grip of the game. Had some good chances.
We play at home, we like to dominate the game. And if you start like this, it's a pity, but it's good that we could get the grip of the game. And I think the second half we started as well good. Good shot from Andre Gravillon on the crossbar. And I think that finally the result is it's a result that suits the way that we played as well. And then, 1 point, I'm not that happy because I like to win, but we played against a great team with great individual qualities. So 0-0 is at the end a good result.
Yani aslında baktığınızda maçın ilk 20 dakikasında Fenerbahçe bizden biraz daha üstündü. Maçın tabii ki de böyle başlamamız bizim tarafımızdan üzücüydü. Sonrasında 15-20 dakikalık bölüm geçtikten sonra maça ortak olduk ve gidişatına doğru yönlendirmeye başladık. Biliyorsunuz ki biz kendi evimizde oynadığımızda dominant futbol oynamayı seven bir takımız. Birkaç tane şansımız oldu. İkinci yarıda özellikle başlarda Gravillon'dan çok güzel bir şut geldi. Üst direkte patladı biliyorsunuz. Maçın genelinde de birkaç tane iyi pozisyonumuz vardı. Değerlendiremedik tabii ki de. Ama şunu da söylemek lazım. Hani gösterdiğimiz performansa göre, rakibin de gösterdiği performansa göre 0-0 doğru skordu. Tabii ki de bu bizi memnun etmiyor. Çünkü biz kazanmayı seven bir takımız. Memnun değiliz kazanamadığımız için. Ama rakibi de tebrik etmek lazım. İyi bir takıma sahipler. İyi yetenekli futbolculara sahipler. Onlar da buraya kendi skorunu almaya gelmişler ama biz de tabii ki de dediğim gibi evde oynadığımızda galip gelmeyi seven bir takımız. Maçın sonucu da doğru bir sonuç. Bizi üzse de doğru bir sonuç 0-0. Herhangi bir sorunuz var mı?
Well translated.
Thank you, Boss.
Maçın tansiyonu, stresi yüksekti. Kendi statta çizgi ihlalleri ve sarı kart gördü. Hakem yönetimi için neler söyleyecek?
The intensity of the match was very high, and as you saw on the borderline, there were so many yellow cards and this kind of position where the aggressivity was high up.
Milli maça da bu arayı nasıl değerlendirecek?
And what would you like to say about the performance of the referee of today? And how are you going to use this national team break?
Yes, everybody has always some question marks about the refereeing, but I think that both teams played a good game. The intensity of the game was fantastic. I think that the fans, they enjoyed the game because it was a very intense game. Individual qualities you saw on the pitch. The quality of the game was good.
But I'm a coach that I like to win and I like to dominate the game. And if a lot of respect for Fenerbahçe because they have a team with individual qualities. And if you can perform like this against such a big team, I can only be proud of my team. And that's what I always said. I look at my team and what they did today, really hats off for them, and they showed some courage. So in the international break, first of all, the players will have some free days, to clear their mind, be with the family, and then we come back soon, and then we train what we think we can do better to perform against Kayserispor at the next match.
Yani aslında baktığınızda hakemlerle alakalı her maçta böyle bazen soru işareti olabiliyor insanların kafasında ama bu maça geldiğinizde seyri hem çok güzeldi hem de gerçekten çok tempolu geçen bir maçtı. İki taraftan, iki takımın tarafından da bu şekilde geçti. O yüzden oyun geneline baktığınızda çok fazla bir şey söyleyemeyiz hakemle alakalı. Gerisine baktığınızda biliyorsunuz ki hani kazanmak istediğimiz bir maçtı bizim. Hani biz genellikle, ben hoca olarak dominant futbol oynamayı seven bir hocayım. Hani her zaman galibiyet için sahaya çıkartırım takımımı. Ama tabii ki de Fenerbahçe'ye de saygı duyuyoruz. Gerçekten iyi bir takıma sahipler. Bireysel yetenek olarak çok üst düzey futbolculara sahipler ama bizim de kadromuz tabii ki de bu şekilde kaliteli ve bizim futbolcuların gösterdiği performans da açıkçası beni memnun etti. Çünkü sonuna kadar da mücadele verdik. Şimdi milli takım arası var. Milli takım arasında da birkaç gün iznimiz var. Futbolcuların da zihinlerini temizlemesi gerekiyor. Temizledikten sonra da tekrardan birleşeceğiz ve çalışmalara başlayacağız bir dahaki maç için Kayserispor'la. Çünkü maçımız var biliyorsunuz.
Kulüp tarihine geçme fırsatını tepti. Adana Demirspor Süper Lig'de kendi evinde 7 maçlık seriyi, 6 maçlık seri 7 maça taşısa kulüp tarihine geçecekti. Böyle bir fırsat tepti ama 7 maçlık yenilmezlik serisi var. İç sahada aynı başarı yok.
Especially today was a historical day if we won the match, because it would be 7 wins at home in a row.
Rub it in. Tell them to rub it in. Okay.
And unfortunately today we had a draw, but we have a positive series of 7 matches where we didn't lose at home. So what would you like to say about it?
Yes, thank you for rubbing it in. Of course, everybody wants to win at home, but as I said before, we play against a fantastic team. We did a good job. I'm not pointing any fingers to nobody because we played as a team. And it's a pity that we couldn't get our winning streaks at home. But what you say, we didn't lose, so still happy. We're in the third place with all the other teams with the same amounts of points, but with the goal difference in our favor.
We need to look what we did wrong and what we can do better and work on this. And that's the most important thing.
Yani aslında tabiri caizse parmak bastığın için teşekkürler bu konuya değindiğin için. Evet, 7. galibiyeti alsaydık evet belki bizim için tarih bir sonuç olurdu. 7 tane galibiyet üst üste olurdu ama şunu da hatırlatmak lazım. Gerçekten iyi bir takıma karşı oynadık ve mücadele verdik ve herhangi bir şekilde kimseyi suçlayamam. Çünkü baktığınızda gerçekten çok iyi bir performans gösterdik. Takım halinde oynadık ve kendi oyunumuzu empoze etmeye çalıştık. Tabii ki de galibiyet serisine devam edemediğimiz için tabii ki de mutsuzuz ama pozitif bir çizgide devam ettiğimiz için de mutluyuz. Çünkü baktığınızda ligde biz şu anda hala üçüncüyüz. Diğer takımlarla eşit puanda olsak da avarajla biz hala üçüncüyüz. O yüzden geri döndüğümüzde yapmamız gereken şu: nerelerde daha iyisini yapabiliriz, nerelerde hata yaptık, onları düzelterek devam edeceğiz çalışmaya. Başka bir sorunuz var mı? Teşekkürler.
Teşekkürler. Okay.